Evet sevgili dostlar, şu anda Patara plajında 14 kilometre kum olan bu plajda gün batımı yaşıyoruz. Burada belediye işletmelerini görüyorsunuz. Belediye işletmelerinde gördüğünüz gibi şezlonglar, muhteşem kumsal bir deniz ve Patara'da gün batıyor. Burada bildiğiniz üzere özellikle korunan bir bölge. Çünkü karete karetalar burada yıllık yavrulamalarını yapıyorlar. Yumurtalarını bırakıyorlar ve bu kumsallardan denize yavruları bir şekilde ulaşıyorlar. O yüzden mavi bayraklı ve kumsalıyla özel bir sahil olan Patara plajı insanların beğendiği çok güzel Türkiye'nin özel plajlarından biri. Evet, karete karetaların Patara plajında yumurtalarını bıraktığı alanlar özellikle işaretlenmiş. Gelen misafirler bunlara dikkat ediyor. Evet sevgili dostlar, Patara sahillerinde binlerce yıllık bir medeniyetin kurulduğu bu sahilde yine aynı şekilde güneş böyle batıyor.